Tekkal Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde karekök içindeki bir sayıyı a kök b şeklinde yazmayı öğreneceğiz. Örneğin karekök x eşittir a kök b. Burada a ve b doğal sayı olacak. İlk örneğimizi yapalım. Örnekler üzerinden süper bir şekilde anlayacağınıza eminim. Karekök kırk sekize bakıyorum. kırk sekizin kendisi bir tam kare sayı olmadığı için kırk sekiz tam kare değil. E, dolayısıyla kırk sekizi kök dışına, yani karekökün dışına tam çıkaramam. O halde ne yapıyorum? kırk sekizin çarpanlarından tam kare olan bir çarpanı kullanmak istiyorum. Şimdi kırk sekizi ben on altı çarpı üç şeklinde yazabilirim. Yani buradaki kırk sekizin yerine ne yazdım? on altı kere üç yazdım. on altı tam kare olduğu için karekökün dışına çıkabiliyor. on altı neyin karesi? dördün karesi. O halde on altı karekök dışına dört diye çıkıyor. üç tam kare olmadığı için kökün içinde kalıyor. Tam kare olan çarpan dışarı çıkıyor. Tam kare olmayan çarpan içeride kalıyor. Mantık tamamen bu. Peki ben kırk sekizi başka nasıl şekilde yazabilirim? Mesela ben kırk sekizi dört çarpı on iki şeklinde de yazabilirim. dört çarpı on iki de kırk sekize eşit ve dört tam kare. Dolayısıyla bu dört tam kare olduğu için dört dışarı ne olarak çıkıyor? iki olarak çıkıyor. on iki tam kare olmadığı için kök içinde kalıyor. Aynı zamanda ben kırk sekizi bir kere kırk sekiz diye de yazabilirim. bir tam kare, bir kök dışına bir olarak çıkıyor. kırk sekiz tam kare olmadığı için kök içinde kalıyor. Dolayısıyla bakın kırk sekizi ne yaptım? A kök B şeklinde dört kök üç, iki kök on iki ve bir kök kırk sekiz şeklinde üç farklı şekilde yazabildim. Bunlardan hangisi işime yarayacak? Genellikle kök içinde kalan sayının en küçük olduğu durumlar bizim işimize daha fazla yarayacak. Şimdi geldik karekök kırk beşe. Karekök kırk beşi de bir tam kare sayı çarpı başka bir sayı, yani tam kare olmayan sayı olarak düşünürsek kırk beşi dokuz çarpı beş şeklinde yazabilirim. kırk beşi on beş kere üç diye de yazabilirim. Fakat on beş de üç de ikisi de tam kare değil, benim işime yaramaz. Bana ne lazım? Bir tam kare sayı lazım. O halde dokuz kere beş işime yarıyor. dokuz neyin karesi? üçün karesi, dışarı üç diye çıkıyor. beş tam kare olmadığı için kökün içinde beş olarak kalmaya devam ediyor. Cevabımız karekök kırk beş eşittir üç kök beş şeklinde a kök b olarak yazmış olduğum. Peki kırk beşin başka hangi çarpanları var? on beş kere üç, beş kere dokuz, bir kere kırk beş. bir kere kırk beş de yazarım. bir etkisiz eleman olduğu için çok fazla işime yaramıyor ama onu da unutmuyorum. Çünkü bir de bir tam kare. Cevap da bir kök kırk beş olarak çıkmış olur. bir katsayı kırk beş de kökün içinde kalmış olur. Mantığım bu. Şimdi bir örnek daha yapalım. Karekök üç yüzü yazalım. Karekök üç yüzde de tam kare çarpan sayısı fazla. Ben ilk aklıma geleni yazıyorum. üç yüz. Kaç kere kaç üç yüz? yüz kere üç.
yüz tam kare mi? Evet. O zaman yüz kök dışına on olarak çıkar. Neden? onun karesi yüz. üç tam kare olmadığı için kök içinde kalır. Karekök üç yüz eşittir on kök üç. Diğer bir seçenek. üç yüz nasıl yazarım? dört çarpı yetmiş beş diye yazabilirim. dört çarpı yetmiş beş de üç yüze eşit. dört tam kare mi? Evet, işime yarıyor. dört dışarı iki olarak çıkar. ikinin karesi olduğu için yetmiş beş tam kare olmadığı için içeride kalır. iki kök yetmiş beş. Başka üç yüzü nasıl yazabilirim? üç yüz yirmi beş çarpı on ikiye eşittir. yirmi beş tam kare mi? Evet. İşime yaradı. yirmi beş beş olarak çıkar. on iki kök içinde kalır. Bakın karekök üç yüzün bir, iki, üç farklı yazılışını buldum. Bir de ne yapabilirim istersem karekök üç yüzü bir kere üç yüz diye yazabilirim. bir tam kare olduğu için kök dışına çıkar. bir olarak çıkar. üç yüz içeride kalır. bir kök üç yüz. Bakın gördüğünüz gibi karekök üç yüzü a kök b şeklinde bir, iki, üç, dört farklı şekilde yazdım. Başka şekilde yazabilir miyim? Bir de siz deneyin bakayım. Başka dördüncü seçeneğin dışında beşinci seçenek var mı? Görün. Evet, son bir örnek. Karekök yüz seksen eşittir a kök b ise a artı b kaç olabilir dedik. Yine aynı mantık. Önce yüz seksenin çarpanlarını şuraya yazalım. bir kere yüz seksen, iki kere doksan, üç kere altmış. Çarpanları ve çarpma işlemini çok iyi bilmemiz lazım. Yoksa bu konuda takılırız. Tabii aynı zamanda neyi bileceğiz? Tam kare sayıları bileceğiz. Evet, dört kere kırk beş de yüz seksen, beş kere otuz altı da yüz seksen, altı kere otuz da yüz seksen, dokuz kere yirmi de yüz seksen. Devam ediyoruz. on kere on sekiz de yüz seksen, on iki çarpı on beş de yüz seksen. Şimdi tam kare olanların olduğu kısımlara bir işaret koyalım. bir kere yüz seksen, bir tam kare. Burası oldu. iki kere doksan tam kare yok. üç kere altmış ikisi de tam kare değil. dört kere kırk beş, dört tam kare olduğu için bunu alabilirim. beş kere otuz altı, otuz altı tam kare, bunu alabilirim. altı kere otuz da tam kare yok. İkisi de değil. dokuz kere yirmi bu da tam kare. dokuz ve yirmi bunu da alabilirim. on kere on sekiz ikisi de tam kare değil. on iki on beş ikisi de tam kare değil. Dolayısıyla ben kök yüz sekseni nasıl yazabilirim? bir kere yüz seksen yazarım. bir tam kare olduğu için kök dışına bir olarak çıkar. yüz seksen kök içinde kalır, tam kare değil. Devam ediyorum. dört kere kırk beş. dört çarpı kırk beş şeklinde yazarsam yüz sekseni dört tam kare olduğu için iki olarak çıkar. kırk beş tam kare olmadığı için kök içinde kalır. iki kök kırk beş. beş kere otuz altı olarak yazabilirim. otuz altı tam kare olduğu için altı olarak çıkar. Neyin karesi otuz altı? altının. otuz altıyı dışarı çıkardım. altı. beş tam kare olmadığı için kök içinde kalır. altı kök beş oldu. Son olarak da yüz sekseni dokuz çarpı yirmi olarak yazabilirim. dokuz tam kare olduğu için dışarıya çıkar. üç olarak çıkar. üçün karesi dokuz çünkü. yirmi tam kare olmadığı için kök içinde kalır. A artı B buradan kaç olabilir? Bakın şunlar A oluyor. Şunlar da B oluyor.
Birinci seçeneğe bakıyorum hemen. Şuradan A artı B bir artı yüz seksen yüz seksen bir olabilir. iki artı kırk beş kırk yedi olabilir. altı artı beş on bir olabilir. yirmi artı üç yirmi üç olabilir. Yani A artı B için dört seçenek var. Bugün A kök B şeklinde yazmayı öğrendik. İlerleyen derslerde A kök B'nin nerede işe yaradığını göstereceğim. A kök B en çok nerede işimize yarayacak? Tabii ki kareköklü sayıların toplama ve çıkarmasında yarayacak. Tekkal Akademi'de yeni derslerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Öğrenmek için doğru yerdesiniz.